Hristiyanlar Tanrı'nın o kadar da zayıf olup çarmıhta öldüğüne nasıl inanabiliyorlar? Bu düşünceyi anlıyorum ama bunu sana daha yakından açıklayayım. İncil bile çarmıhın yok olanlara aptallık gibi ama kurtarılmış olanlara Tanrı'nın gücü olduğunu söyler. Hristiyanlara göre çarmıh güçsüzlük değil, sonsuz ruhumuzun kurtuluşu için tarihte olan en önemli şeydir. Çünkü İsa Mesih ölümüyle günahı, şeytanı ve ölümü yener. Ayrıca birçok insan çarmıhtan sonrasını düşünmüyor. Çarmıh son değildi. 3 gün sonra İsa Mesih ölümden dirildi ve Tanrı'nın ölümü yenmesi büyük bir zaferdir, yenilgi değil. Bütün bu haçlanma olayı şeytanın işine gelmedi. Tanrı'nın kendisini kurban etmesi çünkü bize af verdi ve bizim Yaratan'dan olan mesafemizi kaldırdı. Bu İsa'nın çarmıha gerilmesini birkaç kere engelleyebilecekken bunu bilinçli olarak yapmamış olmasından da anlaşılır. Hatta İsa ölmeden önce öğrencilerine kendisinin yakında acı çekeceğini, öleceğini, dirileceğini anlatınca öğrencisi Petrus "Buna izin veremezsin" dedi. İsa kendisine beklenmemiş ve sert bir cevap verdi. "Defol şeytan" dedi. "Sen bana bir engelsin. Çünkü Tanrı'nın istediğini değil, insanların istediğini düşünüyorsun." Burada İsa, Petrus'un iyi niyetle bile olsa Tanrı'nın planını engellemeye çalıştığını gösterir. Yani çarmıh Tanrı'dan planlanmıştı. Hatta ölmeden önce sargıya çekildiğinde de İsa kendisini savunmadı. Konuşması istendiğinde isteseydi kendisini kurtaracak birçok sayıda meleği olabileceğini söyledi. Ama isteseydi. O yüzden Hristiyanlara göre haç zayıflık işareti değil. Oysa bize hayrete düşüren Tanrı'nın karakterinin eşsiz birleşimidir. Böylesine güce ve otoriteye sahip olan Tanrı, bize olan sevgisinden kendi isteğiyle kendini bu kadar küçülttü. Ancak 3 gün sonra zafer kazandı.